Evet, Atatürk'ün evinin bahçesindeyiz şu an. Tir tir titriyorum, yanlış kelime kullanmaktan çok korkuyorum. Yine heyecanımı yatıştırmak için e, Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi'nin diktiği ağaç. Önce doğru mu diyorum çünkü yok Atatürk bu evde doğdu da doğmadı da. Biz şu an zaten bilgilerin en doğrusunu alacağız Sayın Başkonsolos'tan. Bu doğru bilgiyle başlayalım.
Tabii şu an Atatürk'ün evinde, doğduğu gerçek evinde bulunuyoruz.
Hı hı.
Dediğiniz gibi bu nar ağacı Ali Rıza Efendi tarafından dikilen ağaç. Atatürk'ün, sevgili atamızın çocukluğunun altında geçtiği ağaç bu. Tabii mevsim itibariyle şu an meyvesi yok ama e, uygun bir mevsimde gelseydiniz ağacımızın halen güzel narlarından evet size ikramda da bulunabilirdik.
Gördüm iki tane.
E, ağacımızı e, gözümüzün bebeği gibi bakıyoruz. Her sene e, bakımı, ilaçlaması, aşısı yaptırılarak daha da uzun yıllar yaşatmak istiyoruz ağacımızı.
Harika. Ya yaşıyor, bir şey yaşıyor burada. O ne kadar güzel bir şey. Mustafa Kemal bu merdivenlerden hoplaya zıplaya eve girer miymiş?
Evet. Ee, bu evin e, müsaade ederseniz kısaca bir tarihçesinden söz etmek isterim.
Hı hı.
Ev tabii e, bin sekiz yüz yetmiş yılında inşa edilmiş. Bundan birkaç sene sonra Ali Rıza Efendi bu evi alıyor.
Hı hı.
Ee, Ali Rıza Efendi e, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında vefat ediyor.
Hı hı.
Vefat edince e, aile e, yan tarafta küçük bir eve kiralık olarak çıkıyor. Tabii ev yine duruyor burada. E, bu ev e, ne zamana kadar? bin dokuz yüz on iki yılına kadar aileye ait oluyor. bin dokuz yüz on iki yılı e, Yun-, e, Selanik'in Yunanistan'a geçtiği yıl. O tarihte aile İstanbul'a taşınıyor.
Hı hı.
E, Zübeyde Hanım ve kız kardeşi. bin dokuz yüz otuz üç yılına geldiğimizde e, Türk ve Yunan e, hükümetler arasındaki dostluk ilişkileri çerçevesinde, özellikle sevgili atamız e, Atatürk'ün ve Venizelos arasındaki dostluk ilişkileri çerçevesinde e, öncelikle evin girişine Atatürk'ün bu evde doğduğunu belirten bir tabela, e, Türkçe, Yunanca ve Fransızca bir tabela yerleştiriliyor.
Hı hı.
Bu tabela da halen duruyor burada.
Hı hı. Göreceğiz şimdi.
Evet, bin dokuz yüz otuz yedi yılına geldiğimizde yine, e, dostane ilişkiler çerçevesinde Yunanistan hükümetinin talimatıyla Selanik Belediyesi bu evi Yunan sahibinden satın alıp Türk hükümetine veriyor ve o tarihten itibaren de Atatürk Evi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir malı oluyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz kırk yılında evde tadilat işlemleri, renovasyon işlemleri başlıyor. E, fakat uzun sürüyor. Araya İkinci Dünya Savaşı'nın girmesiyle on yıllık bir süreç alıyor. bin dokuz yüz elli yılında tamamlanıyor.
Hı hı.
on Kasım bin dokuz yüz elli üç tarihinde, yani sevgili atamızın naaşının Etnografya Müzesi'nden Anıtkabir'e taşındığı gün evde ziyaretçilere açılıyor. O tarihten bu yana da ziyaretlere, ziyaretçilere açık.
Hı hı.
iki bin on iki iki bin on üç döneminde evde tekrar geniş kapsamlı bir restorasyon çalışması yapılıyor. Aynı zamanda bahçesinde peyzaj çalışması yapılıyor ve bir mü-, modern müzecilik anlayışı çerçevesinde bu restorasyon gerçekleştirilip şimdi tekrar ziyaretçiler için açık konuma getirildi. Şimdi birlikte gezeceğiz.
Bu maket bana tanıdık geldi. Benim gibi iki bin on iki yılından önce ziyaret ettiyseniz atamızın evini, bu maketin birebir aynısını ziyaret etmiş oldunuz. Ama şimdi gelirseniz çok önemli farklılıklar var, değil mi?
Evet, şimdi burada son yapılan restorasyonda, e, az önce belirttiğim gibi modern müzecilik anlayışıyla restore yapıldı. Bunun amacı da şu, e, Selanik'e Atatürk evine gelen ziyaretçiler, belirttiğim gibi sadece Türkler değil, Yunanlar da ve dünyanın dört bir tarafından, Avrupa'dan da ziyaretçiler geliyor. Sevgili atamız kim ve Türk milleti için ne kadar büyük bir öneme sahip olduğunu öğrensinler de istiyoruz. Bu sebeple burada Atatürk Evi'nin çeşitli bölümlerinde, e, bilgilendirme panolarıyla, ki bu panolarda İngilizce, Türkçe ve Yunanca bilgilendirmeler yer alıyor. Aynı zamanda ekranlarda yer alan filmlerle sevgili atamız hakkında da ziyaretçileri bilgilendirmiş oluyoruz. Burada, e, dört tematik odadan oluşuyor. E, bu odaların isimleri, e, sevgili atamızın hayatında büyük önem arz eden Selanik, Manastır, askeri idadede bulunduğu yer, e, İstanbul ve Ankara odaları. E, ziyaretçiler tabii bu restorasyon öncesinde evin hali nasıldı merak ediyorlarsa onlar için de bu maketler burada oluşturuldu. Hı hı. Bu maketlerden de eski halini görebilirler. Bunun da ötesinde, e, restorasyon çalışması sonrasında asıl önemli olan sevgili atamızın bizzat kullandığı eşyaları buraya getirttik İstanbul'dan. E, kılık kıyafetleri, e, olsun, bazı şahsi kullanım malzemeleri olsun burada yer alıyor.
Bu da iki bin on ikiden sonra olan bir şey.
Ve burada sevgili atamızın, e, annesi Zübeyde Hanım'ın da aynı zamanda bal mumu heykelleri de yapıldı. Onlar da burada sevgili ziyaretçilerimizi bekliyorlar.
Sayın Başkonsolosumuza verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. O şimdi işinin başına döndü. Biz size detayları aktarmaya devam edeceğiz. Ee, inanın şu an nasıl duygulandığımı size anlatamam. İlk dokuz on yaşlarındaydım sanırım buraya geldiğimde babamın elinden tutmuştum. Her Türk anne ve babanın yapması gerektiği bir şeydi çocuğunu buraya getirmek. Sonra yıllar önce geldim, çok farklıydı. Şimdi yeni tadilatlı halini bu program vesilesiyle görüyorum. Umarım bizi izleyen ekran başındaki herkes bir gün çocuğunu alır ya da kendisini, sevdiğini, arkadaşını alır. Bu güzel, bu anlamlı evi ziyaret eder. Hadi gelin birlikte içeriği gezelim.
Hemen girişte e, Selanik Odası sağ tarafta, birazdan göreceksiniz arka tarafta Manastır Odası. Selanik'ten başlama sebebi tabii ki burada doğup büyüdüğü yer olması dolayısıyla bin sekiz yüz seksen birden kronolojik olarak Atatürk evi ziyaretçilerine anlatılmaya başlanıyor. Bu odaya hızlıca girerseniz çok irkilirsiniz. Çünkü burada Zübeyde Hanım'ın bir balmumu heykeli var. O kadar benziyor ki bunu bilmeden girince biraz boş bulunabilirsiniz. Eğer gelirseniz ben şimdiden uyarayım. Bu odada ve diğer odada da göreceğiniz her şey yeniden monte edilmiş. Atatürk artık biliyorsunuz bir dünya lideri. O yüzden buraya dünyanın her yerinden ziyaretçiler geliyor. Ve bu ışıklı panolar, gerek bu ışıklı panolar, gerekse barkovizyon gösterileri dünyadan gelen tüm turistlere göre, sadece Türk, Türk turistlere göre değil, dünyadan gelen tüm turistlere göre ayarlanmış, düzenlenmiş. Burada çok özel bir şey var. Ee, yandaki odada bir sonrakini ve bir sonrakini de göreceğiz birlikte. Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik Askeri Rüştiyesi dördüncü sınıf notları. Okul dördüncüsü olmuş Mustafa Kemal. O karneyi ve tüm detaylarıyla görüyoruz. Bu orijinal hali, e, Arapça harflerle. Bu Türkçesi. Bu da biraz önce söylediğim gibi e, diğer ziyaretçiler için İngilizcesi. Bu dördüncülük en kötü derecesi. Daha sonra o dereceler gittikçe yükselecek. Makette de gördüğünüz iki bin on ikiden önce bu evde sembolik eşyalar vardı. Yani Atatürk'ün o dönem e, ailesinin ve kendisinin kullandığı eşyaların birebir kopyası. Şimdi daha modern, çağdaş bir müze haline geldi burası. Şimdi Atatürk'ün sergilenen kişisel eşyaları ise tamamen kendisine ait, tamamen orijinal. Ee, mesela burada gördüğünüz e, minik kadehler ve kaşıklar Kocaeli'den özel olarak buraya getirtilmiş. Yine aynı şekilde buradaki çatal bıçak takımı, e, plastik servis takımı da yine e, Atatürk'ün kişisel eşyası Kocaeli'den buraya getirilmiş. Atatürk'ün hayatı dört odada anlatılıyor demiştik. Selanik'i, yani çocukluk yıllarını bitirdik. Şimdi gençlik yıllarının anlatıldığı Manastır odasındayız. Özellikle Manastır Askeri İdaresi'nde geçen yıllar anlatılıyor bu odada. Tabii ki çok özel, orijinal fotoğrafları eşliğinde. Müzede şöyle bir yenilik de var. Ee, görüyorsunuz burası orijinal ev. Atatürk'ün doğup büyüdüğü ev. Burası da orijinal, e, normalde sokağa baktığı pencere. Ee, ama dışarıyla ilişki, e, müzeye daha bir çağdaş modern müze havası verilme amacıyla orijinal fotoğraflarla bu şekilde kapatılmış. Ee, biraz önce bahsetmiştim ya, notlar gittikçe yükseliyor diye. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün Manastır Askeri İdaresi üçüncü sınıf notları, karne e, notlarını E, anlatan karnesi de burada e, üç pano var. Üçü aslında aynı karneyi anlatıyor. E, bu orijinal hali, Türkçe hali ve İngilizce hali. E, yakından birazdan göreceksiniz. E, bu, sın-, bu, der, bu sınıfta Mustafa Kemal dört yüz yirmi puanla Ahmet Tevfik'le birinciliği paylaşmış. Ahmet Tevfik, Tevfik de Selanikli bu arada. İki Selanikli Manastır'da birinciliği paylaşmışlar. Hemen girişte solda evin mutfağı var. Orijinal yerinde Mustafa Kemal on iki on üç yaşlarında. Herhalde karnı acıkmış, annesinin ona yemek yapmasını bekliyor mizansen olarak. Evin ikinci katındayız şimdi. Selanik ve Manastır odalarını gezdik. Sırada İstanbul ve Ankara odaları var. İstanbul odası bin sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz on dokuz yılları arasındaki dönemini anlatıyor. Yine Harp Okulu'nun da içinde olduğu, askerliğe henüz geçiş yaptığı, Ankara yılları ise tamamen asker Mustafa Kemal Atatürk ve siyasetçi Mustafa Kemal Atatürk'ün anlatıldığı oda. Görüyorsunuz yine, e, Atatürk'ün dünya liderleriyle karşılaştırılması ve dünyadaki önemi, daha yaşadığı yıllarda nasıl, e, özel bir insan olduğunun herkes, her kesim tarafından bilindiğiyle ilgili detaylar, evraklar, fotoğraflar. Tabii her şey bu odaya girene kadarmış. İnanın çekimden önce üç dört defa aynı şeyi yaptım. E, acaba ben mi kafamda kuruyorum bunu diye. Her seferinde aynı şeyi hissettim. Her seferinde tüylerim diken diken oldu. Burası Atatürk'ün dünyaya gözlerini açtığı oda. Tabii şu an, e, müze haliyle gördüğünüz için, e, hani yatak halı görmediğiniz için belki hani canlandıramıyorsunuz ama bu bir gerçek. Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk dünyaya gözlerini bu odada açmış. Ve odada öyle bir enerji var ki size anlatamam. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel eşyalarından oluşan, e, bir vitrin. E, aşağıdakilerde olduğu gibi bunlar da yine Kocaeli'den geldi. Sadece bir tanesi hariç o bilgiyi özellikle vermek istiyorum. Bu damgalı kemer Uşak'tan getirildi buraya. Ve son odadayız. Ankara odasında hayatının dördüncü kısmı olarak, e, düşünülen oda ve yine aynı şey oldu Zübeyde Hanım, e, odasındakiyle. E, burada Atatürk'ün silikon bir heykeli var. Fransa'daki balmumu heykeli, onunla karıştırmayın. Silikon bir heykel.
Bu müze için, bu müzenin yeniden e, açıldığı iki bin on üç yılı için Murat Daşkın tarafından yapılmış inanılmaz güzel bir heykel. Yine girince böyle bir irkildim. Şimdi çıkıp yine girsem yine irkileceğim. O kadar birebir kopyası olmuş ki e, vücut ölçüleri, renk, ebat, her şey tamamen Atatürk'ü yansıtıyor. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş bu haliyle. Müzenin belki de en önemli, en anlamlı parçası olmuş bu güzel silikon atamızın heykeli. Atamızın evinin alt katındayız. Bu oda çocuklara sürpriz. Bu odayı izledikten sonra hadi anne hadi baba beni ne olur Atatürk'ün evine götürün diyeceğinize eminim sevgili çocuklar. Atatürk ve çocuk temalı birbirinden güzel fotoğraflar çoğuna zaten tarih kitaplarından, sosyal medyadan, e, özel günlerden, Atatürk'e ait eserlerden, kitaplardan bir şekilde aşinayız. Ama hepsini bir arada görünce ne kadar güzel, insanın içi böyle o şiirdeki yirmi üç Nisan şiirindeki gibi neşe doluyor. Bu tarafta yine bir e, video gösterisi var. Bu kez barkı vizyon değil, video gösterisi. Tabii çocuklar daha rahat seyretsin diye. Ee, birazdan daha alt yaş grubuna gideceğiz. Bu biraz daha üst yaş grubuna hitap eden yine Atatürk ve çocuk tema, temalı bir video gösterisi. Ee, Selçuk Yöntem'in güzel sesinden. Şimdi yan odaya geçiyoruz. Daha eğlenceli bir şey olamaz. Ben buraya Atatürk Anaokulu adını e, taktım. Atatürk'ün evinin içinde bir Atatürk Anaokulu görüyorsunuz. Minik minik sandalyeler. E, biraz önceki film yerini çizgi filme e, dönüştürdü. Yine e, Atatürk sevgisini anlatan o kadar eğlenceli ki keşke başından sonuna kadar seyredebilseniz. Onun için buraya geleceksiniz çocuğunuza tabii ki. E, burada bu yapbozlar vardır bizim çocukluğumuzda. Hala da en e, sevilen oyuncaklardandır. Çok zeka da geliştirir. Atatürk yapbozu e, yapmışlar. İki Atatürk resmini yan yana getiriyorsunuz. Oyunu kazanmış oluyorsunuz. Şöyle bir tane mesela favorim. Heh. İşte bu. Anafartalar Savaşı'ndan bir kare. Mesela o, bu yan yana geldiğinde bulmuş oluyorsunuz öbür eşini. Tabii burası daha çok e, sıfır belki beş altı yaş arasına hitap eden bir bölüm. Bakın. Buraya en son çok akıllı çocuklar gelmiş. Hepsi yan yana duruyor. İkisini yan yana getiriyorsunuz. Atanıza sevginizi yollamış oluyorsunuz. Arka tarafta da yine Atatürk Kütüphanesi. Ee, bilgili bir toplumun biliyorsunuz e, birinci e, sebebi okumak, öğrenmektir. Burada o mesaj da veriliyor. Çok da birbirinden değerli eserler de yine bu bölümde.